Evet değerli dostlar. Yine bir tane daha geldi. Kendini görün. Nasıl kuvvetli. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Küçük ama çok kuvvetliler şu an. Böyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani parmak kadar balık. Tamam. Böyle saldırmaya başlamış yani. Küçücük başına. Evet. Zaten sesi de kendi kadar yani. Yapma yavrum ya. Gitti. Evet arkadaşlar, biraz önce sasiyi koparttım. Büyük ihtimal çayla kaşıklattım ona da balık. Çalış şu an arkadaşlar, balık ne atarsanız ona geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet.
Evet, zaten güzel yerden kalkmış balık. Yani zorlarsa da gördüğünüz gibi. Evet. Yorumdan kalkmış. Taşlık olduğu için istediğini yapabilir. Evet. Çok mücadele ediyor. Kendini hala zorlama yavrum, zorlama. Yoruldu. Evet arkadaşlar. Elimizi yüzümüzü bu balıklar hep yıkadık. Burada gördüğünüz gibi. Evet. Evet, bunun yetmişe yakını var. Bunu dışarı çıkarayım. Çünkü kıpkayda getirmeyi unuttuk. Gördüğünüz gibi şu sığdan gidiyor. İşte böyle. Evet arkadaşlar. Mesela bozuk olunca da bu şekilde zorlanıyoruz. Kıpkayda almadık. Kalsaydık sağını solunu bağlardık. Evet. Evet, finalde. Ya ufak ufak hiç oltayı biraz şey yapıyor ama gördüğünüz üzere. Evet. Yani ağam şam büyük değil yani. Gördüğünüz gibi normal seviyede gelen bir balık. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel yaptı. Benim yapacağım hayat. Kendini rahat. Benim sevdiğim şeyler yapıyor balık. O sandım ya arkadaşlar. Biz de zaten sinir stres atmak için geliyoruz.
Bak balıklar zaten gelince almıyor zaten de. Evet. Çok güzel bir yer. Doğa güzel. Sular da biraz çekildiği için atacak yer de çoğaldı. Normalde suyun en kötü on on beş metreden fazla içindeyim. Sığıyor buralar. Evet, yine aldı arkadaşlar. Bıraktı. Yine bıraktı. Oltayı gördüğünüz gibi satayım. Burası bu hale geldi. Evet, orada balık var. İşte istediğimiz boyutlarda gelmedi şu an için. Evet, boyutlarımızı bir alabilseydik bunları şey daha iyi olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan aldı arkadaşlar ama ufak. Gördüğünüz gibi oradan at atmaz üzerine atmış gibi. Gördüğünüz gibi kendi ufaklar kendilerine zarar veriyor işte. Şey yaptığımız bu. Yoksa gördüğünüz gibi kendine zarar vermiyor yavrum, bekle. Bırak oğlum. Kuyruğumuzu bırak. Lan bırak kuyruğunu lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Nereye gitti?
Bir daha deneyelim aynı yeri. Bakalım ne olacak. Evet. Bakın buralar açık arkadaşlar. Açık olduğu için görüş açısı da güzel. Alt darbeyi atabiliyor. Gördüğünüz gibi. Kasımız deform oldu ama olsun. Evet. Evet, bir kez daha deneyelim. Evet arkadaşlar. Sen de aldık. Gördüğünüz gibi güzel bir güzel bir balık. Evet. Gördüğünüz balık gibi. Arkadaşlar limitini artık dediğim gibi bunlar kesin kırk küsür santim de. Yani kırk beşin üzerinde olduğu yüzde yüz garanti. Evet. Bakalım bunu alabilecek miyiz? Neyse arkadaşlar. Pensemizi çıkaralım. Bir operasyonla.
Nasıl ota giriyor ya? Ya baksana bir tutam ot ya. Otun içinde balık gözükmüyor bile yani. Görüyor musun? Bak. Nasıl kokuyor otun içinde? Nereye gidiyorsun oğlum, nereye? Aha buradasın işte. <laughs> Elimizi yüzümüzü yıkadı kardeş. Yani. Bak diyor mesela, baksana nasıl bak. Bak şu ipi çekebiliyor yani dibe bak. Görüyor musun? Çok canlı ya. Kendine zarar verme yavrum. Gidelim hadi. Arkadaşlar turna. Evet sasi, evet yandan iyice almış. Evet arkadaşlar bunu çıkaralım, saralım bu küçük. Hatta boyunu da göstereyim ben size. Evet. Metremiz burada. Metreyi zaten elli santim ayarladım ben. Gerek yok. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Tam kırk yedi santim. Gördüğünüz gibi suya yeri bırakacağız. İnşallah ölmez. Hadi bakalım. Oraya götürüyor ha.
Ekmek yani idareyi geçti. Oy. Ha, şortu yap ki kafanı kaldırayım şöyle yukarıya.
Orada gelmeden dola. Oraya girer çünkü. Hemen oraya dalıyor kendine bak.
Girdi.
Alın oradan alın.
Hemen girdi ve
Yavaş. Ta köklüyor kendini.
artık iyice soktu kafayı baksana.
Hmm. Ama yandan almış, görüyor musun?
Neyse bunu da salalım.
Mecbur yani.
Vay be, ta oradan geldi ya.
Ama yandan baksana, yandan darbe atmış. Gördün mü? Neyse, bol şans Sercan, olsun. E ne yapacağız bu zaten son bir saldıklarından daha küçük zaten. Evet.
Şöyle alayım.
Evet arkadaşlar. Ercan yine aldı ama. Evet, boyutları genelde standart gibi geliyor değil mi Ercan? Şu an için istediğimiz aralıkta balık aldık desek yalan olur. Balık alıyor muyuz? Alıyoruz. Şu an için alınan balıkların içinde bu da iyi. Biraz iyi mi? Yine de sen bilirsin Ercan. Yani. Evet işte. Normalde arkadaşlar bunu almak istesen yasal olarak limitini aşan bir balık. Yani limiti de aşan, hatta elli santim bile gelebilir. Yani bunu Ercan istersen boyunu ölç. Yine de patron sensin. İster. He? Sen bilirsin yani istersen. Tamam. Yani biz arkadaşlar şuna emin olun. Biz bu balıkların daha büyüklerini alacağız. İzlemeye devam edin. İnşallah nasip olursa alacağız. Biz o yüzden Ercan ister salar ister bu, ben normalde bir normal bir vatandaş tutsa bu balığı salmaz. Yani onu da söyleyeyim ben size. Ercan bu balığı salacağım dedi, salar. Çünkü bizim aldığımız balıklar az çok izleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar bilir. Alırız. Yani dediğimiz gibi yani <laughs> yirmişerden kırk olsa kırk elli santim var yani. elli santim var arkadaşlar bu balığın ama Ercan dediğim gibi yine de ustanın dediği neyse olur zaten. Ercan salacağım dedi, salacak arkadaşlar. Böyle bir tane misine koparmışlar da ayağımızın altında gezip duruyor. Evet arkadaşlar. Bak, su altında çekim yapmak istedim. Çamurdan dolayı biraz tereddüt yaşıyoruz. Çamur arkadaşlar gördüğünüz gibi çok çamur. O yüzden fazla suya gidip gelemiyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ercan kardeşim elli santimlik balığı suya iade etti. Daha iyilerine inşallah kardeşim. Ercan. Evet o gider gider vur. <laughs> Evet, rast gelsin kardeşim. Evet Ercan, ben biraz da ben saç atayım bari ya. Rapalalar biraz hevesimi kırdı biraz. Bir atıyorum derine gidiyor, bir atıyorum sığdan geliyor. O yüzden sasinin limiti belli. O şekilde devam edelim inşallah. Hadi rast gelsin kardeşim.
Gel. Görüyor musun? Ah! Ama üstümüzü başımızı batırdı ya. Ya dur bir daha. Diyorsun ama dur işte yani. Evet. Alınacak gibi ise diyeceğim ama. Evet arkadaşlar almayacağım ama oltayı çıkarmam lazım. yirmi kırk dese kırk beş yine kırk sekiz kırk dokuz elliye yakın var be. Ama değil mi? Az önce az önce de kayda gireyim derken balık bıraktı gittiydi. Evet arkadaşlar bunu bari görün de. Ha bu da gitti vallahi. <laughs> Gözümün önünde gitti ya. Ercan. Vallahi billahi gözümün önünde bir iki suyu. Bunun boyu iyi Ercan. Güzel güzel onu al. At bir tane dak balığı yani on dördüncü balık on beşinci balıkta dak yani. Junior. Evet sortiye kalacak. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar bu da ufak tabii ki de. Yine de çekelim siz de görün. Evet. Hala zorluyor bakın. Evet gördüğünüz gibi. Böyle. Gerçi boyu iyiymiş aslında. Evet ben bu kadar şey yapıyorum ama iyi yani alınacak böyle. Evet. Uf, evet. Aldığım az önceki aldığıma benziyor. Evet boylar güzel yani. He? He he. Aynı familyadanlar yani.
Şimdi de yemi yutmasa var ya, çok güzel olacak da yemi yutuyorlar hocam. Evet arkadaşlar, bir tane junior daha aldık. Junior da balığı nasıl aldı bilmiyorum. Aha gitti gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Ucundan kapmış yani. Gitti.